Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün e, konumuz geçenlerde bu e, altın e, frekansıyla ilgili balans ayarları e, aktarmıştım sizlere. Şimdi bunu canlı olarak, e, görsel olarak şimdi yapacağım. E, tek tek yapacağım. Çünkü bunu tam anlayamayan arkadaşlarımız oluyor. E, onları onlar için bu videoyu çekiyorum. E, bu frekansı kullanan arkadaşlarımız için geçerlidir bu. E, şimdi dikkatle izleyelim ki hata yapmayalım. Çünkü bu e, işlemi yaptığımızda hemen hemen yüzde yüze yakın bir e, veri e, oluyor bize. Onun için hata yapmamamız lazım. Ben şimdi denemeyi şöyle yapacağım. yirmi dört ayar altın üzerinden denememi yapacağım. yirmi iki ayarlarda zaten söylemiştim ama hepsini bu şekilde deneme yapacaksınız arkadaşlar. Yani benim tarif ettiğim gibi görselde göreceğiniz gibi. Şimdi bu arkadaşlar dokuz yüz doksan beş saflıktaki bir altın. bir gram. Evet, bu külçe altındır arkadaşlar. Bu gram altın külçedir. Bunun içinde altın var. Evet, yirmi dört ayar altın. Şimdi bunu ev ortamında olduğu için, şimdi burada bir toprak olmadığı için muhakkak bir e, hani iletişim olarak bir şeye koymamız lazım. Yani toprak yok. Onun için ben suya koyuyorum arkadaşlar objeyi. E, su içerisinde e, denemelerimi o şekilde yapıyorum. Ben şimdi bunu suya attım. Suyun içerisinde. Kapağını da kapattım. Evet. Şimdi bu altınımız suyun içerisinde yön almamızı daha iyi sağlayacaktır. Evet. Çünkü bir şeyin içerisinde olmasın. Ya toprağı içerisinde ya su içerisinde, bir maddenin içerisinde olması gerekir. Daha iyi olur. Evet. Bunu ben şöyle buraya koyayım arkadaşlar. Koltuğa. Ve iki metre geriye çıktım. Objeyi ben sağıma alacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle bakım yapacağız. Bütün frekansları deneyeceğim. Balans frekanslarını altının. Bugün sadece altın işleyeceğiz. Daha sonraki videolarımda diğerlerini de tek tek işleyeceğim. Ee, Allah izin verirse Alazi'de de bunun e, çalışmasını yapacağım. Videosunu çekeceğim. Daha sağlıklı olsun diye. Şimdi işte tatil, evdeyiz. E, yasaklar var malum biliyorsunuz. Onun için ev ortamında e, en azından bir boşluğumuzu değerlendirelim. Size de bir faydam olur diye düşündüm. Bunu e, çekiyorum. Evet, yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, burada antenlerimiz var.
Bu aparatı yaptım. Kendim kullanıyorum. Burada bu telefonun arkasında A U X girişi olmadığı için A U X bu tarafta ama ben buraya koyduğum için bu e, U S B çıkışını, onun için e, buradan da oraya kablo etmesi için ben e, e, A U X takmayacağım arkadaşlar. A U X takmadan bakım yapacağız. Bu şekilde de bakım yapılabiliyor. Ben buraya bir tane neodyum mıknatıs koydum. Daha iyi yön alması için sadece hani gücü biraz da artırma amaçlı yaptım. Ama normal bakım yaparken arkadaşlar siz böyle bir şey yapmayın. Muhakkak buraya A U X'u takın arkadaşlar. A U X kablomuz biliyorsunuz buydu. Şöyle bir diyeyim. A U X kablomuz bu. Muhakkak bunu siz takın. Şu an yetişmediği için ben deneme amaçlı yapıyorum. Yakında olduğu için bir sıkıntımız yok. Yön almasını sağlasın yeter benim için şu an. Evet, bunu bu şekilde yapacağım. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi bizim normal arama frekansımız neydi arkadaşlar? Altın frekansımız. Şöyle memory diyelim. Altın dört nokta beş idi. Evet, dört nokta beşte aradık. Bir hedef tespiti yaptık. Altın olarak. Ve oradan geriye çıkıp birkaç metre, dört metre, beş metre geriye çıkarak ben iki metre geriye çıktım. Şimdi bunun balans ayarlarını yapalım. Bakalım ki nasıl olacak. Biraz video uzun olabilir. Artık kusuruma bakmayın. Bu bizim için e, lazım gelen bir e, şeydir. Evet. Gördüğünüz gibi şu an yönünü aldı ve durdu. Şimdi frekansı düşürerek dört nokta dört yaptım arkadaşlar. Gördünüz. Tekrar bakacağım. Evet. Yine döndü arkadaşlar oraya. Tekrar düşüreceğim. Bu frekansı tek tek dört nokta üçe düşürdüm. Böyle bakımlar yapıyoruz. Nereye kadar düşerse bulduğunuz hedefi. Evet. Hala görüyor orayı. dört nokta iki yaptım. Hala hedefi görüyor arkadaşlar. dört nokta bir yaptım. Gördüğünüz gibi. Yine hedefi gördü. dört yaptım frekansımızı. Yine hedefimizi gördü arkadaşlar. Şu an doğru yolda ilerliyoruz demek ki. Örnek veriyorum şimdi. Evet, üç nokta dokuz.
Yine gördü hedefimizi. Evet. üç nokta sekiz ve play sürekli çalışır vaziyette arkadaşlar. Bunu düşürerek toparlıyorum. Tekrar bakıyorum. üç nokta sekize indirdim. Evet. Yine algılamasını yaptı. üç nokta yediye indirdim. Yani bunu hedef üstünde değil, hedefi biraz kaç metre uzağına geçerek yapıyorsunuz bu işlemi. Ve hedef sağınızda olması lazım. Daha sonra isterseniz hedefi solunuza alıp yine aynı işlemleri yapabilirsiniz teyit için. Ama iyi tuttuğunuza inanıyorsanız bu şekilde yapmanız yeterli olur. Evet. üç nokta beş yine döndü. üç nokta dört. Yani sabırlı olun arkadaşlar. Dönmesini bekleyin. Bazen de dönmüyorsa da zorlamayın. Yani illaki dönsün diye. Bazen e, oraya kilitlenirsiniz siz. E, orada sağlam diye düşünürsünüz. Ya niye dönmüyor da biraz zorlamayın şeyi yani. Kendi haline bırakın ki e, o seçsin dönüp dönmediğini. Evet, üç nokta üç yapalım. Evet. Döndü, durdu. üç nokta ikiye getirelim. Halen hedefimizi görüyor. Bu aralarda hiç sekmemesi lazım. Bütün hedeflerde, bütün frekanslarda orayı görmesi lazım arkadaşlar. Eğer doğru bir yerse burası. Evet. Bu bir altın obje ve bunun hangi frekanslarda sürekli aldığını tespit yapıyoruz şu an. yirmi dört ayar altınımız. Evet arkadaşlar. Evet. Yine yönünü aldı. Tekrar düşürelim. iki nokta dokuza halen algılamasını yapıyor. Evet. Aldı. iki nokta sekiz. Evet. Yine aldı. iki nokta yedi. Yine aldı. iki nokta altı.
Yine algılama yaptı. iki nokta beş. Yani bunu yaparken ya ben iki üç tanesine bakayım arada, o alıyorsa tamam. Öyle yapmayın. Aralarda almadığı frekanslar da olabilir. Önemlidir yani. Onun için tek tek bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu aralardaki frekansların hepsini görmesi lazım. iki nokta dört yine gördü. iki nokta üç yine gördü arkadaşlar. iki nokta iki. Dediğim gibi zorlamayın. Sadece <clears throat> onun dönüşüne bırakın siz. İlla da dönsün diye uğraşmayın. Dönmüyorsa dönmüyordur. Yanlış hedeftir. Yapacağı da bir şey yoktur. Yine de kendi tercihinize kalmıştır. Evet, ikiye düşürdük frekansımızı. Hala görüyor. bir nokta dokuz. Hala görüyor. Bakımlar yaparken hiç acele etmeyin arkadaşlar. Sabırlı olun. Acele ederseniz yanlış kararlar vermiş olursunuz arkadaşlar. bir nokta sekiz. Ve bakımlarınızı yaparken eliniz kolunuz yorgun olmasın. Titreşimlerine dikkat edin. Son derece rahat olmanız lazım. Çünkü bu bizim kolumuzda, elimizde çalıştığı için elimiz kolumuz çok rahat olması gerekiyor. Diğer türlü sizi yanıltır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani olmayan yere de götürür ya da olan yere de götürmez. Çünkü kolunuzla alakalıdır o. bir nokta altı. Tekrar bakalım. Halen aynı hedefi alıyor arkadaşlar. Bak bu frekansları değiştim. Bakalım nereye kadar düşürecek bizi. Onu görmeye çalışıyorum şimdi. bir nokta beşte. yirmi iki ayarlar arkadaşlar bir nokta beşte kalıyor. Yani bir nokta altı, bir nokta beş en fazla düşebiliyor. bir nokta beşin altına düşmüyor genelde. Ama yirmi dört ayarlarda biraz daha düşebiliyor. Onu göreceğiz şimdi. Şu an bir nokta dörtteyiz. Evet, yine gördü. Eğer bu bir yirmi iki ayar olsaydı bunu artık bu şeyde görmeyecekti arkadaşlar. Evet, bir nokta üç.
Zaten bu frekanslara inene kadar aralarda mesela üçlü frekanslarda, dörtlü frekanslarda algılama yapmıyorsa aralarda oraya hiç uğraşmayın. Farklı bir şeydir. Evet, bir nokta iki. Evet. bir nokta bir. Çünkü toprak içerisinde o kadar elementler var ki altın da zaten birçok elementten oluştuğu için o elementlerden parçacıklar olabiliyor. Onları da alabilir o frekanslarda. Sizi yanıltmasın. Ama bize onun altını lazım. Evet, bire kadar düştüm arkadaşlar. Frekans birdeyim şu an. Ve şeyde dikkat edin. E, telefonun sesi açık konumda olması lazım. Yani e, kablo taksanız da takmasanız da telefonunuzun e, ses düğmesi açık konumda olsun arkadaşlar. Eğer tamamen kısık konumda olursa e, yön vermez, çalışmaz. Bunu da bilginiz olsun. Evet. Ben normalde uçak modunda kullanıyorum ama bu telefonda hat olmadığı için, e, internette bağlı olmadığı için e, öyle bir sıkıntı yok. Onun için uçak moduna almayı düşünmedim. Bilginiz olsun. Yani demeyin uçak modunda değil hocam. Normalde e, hat varsa telefonunuz içerisinde uçak moduna alın telefonunuzu. sıfır dokuza indirdim. Evet arkadaşlar. sıfır dokuzda da yine orayı görebildi. Ama artık zayıflamaya başladı. Nabitler de sıfıra kadar iniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, sıfır sekiz. Evet, bayağı artık zorlamaya başladı. Evet. sıfır yediyi alalım. Evet. sıfır yedide artık durdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an yön almıyor arkadaşlar. Evet. Yani alt frekanslar olarak dört buçuk hertz'den aşağıya sıfır nokta yedi hertz'e kadar e, bizim bu yirmi dört ayar külçe altınımızı gördü arkadaşlar. Şimdi yapacağımız iş e, dört buçuğun üzerinde bakalım nereye kadar gidecek, ona bakacağız şimdi arkadaşlar. Şimdi dört nokta altı yapalım. Evet. Yine bizim hedefimiz orada gördüğünüz gibi. Evet, dört buçuk, dört, dört nokta altıdayız şu an. Yine gördü arkadaşlar. dört nokta yedi.
Yine döndü arkadaşlar hedefimize. Lan gitme fazla. <laughs> Bazen içe dokunduk mu fazla götürüyor. Ya gitme, dur. Evet, dört nokta yediye bakmıştık. dört nokta sekiz arkadaşlar. Tekrar tutuyoruz. Evet, dört nokta sekizde de yönümüzü aldık. dört nokta dokuza bakıyoruz şimdi arkadaşlar. dört nokta dokuzda da yönümüzü aldık. Evet. beş hertz'e alıyoruz. beş hertz'deyiz şu an. Yine yönümüzü aldı arkadaşlar. beş nokta bire alalım. beş nokta birde de yine yön aldı arkadaşlar. beş nokta ikiye alalım. Evet, burada artık zorlanmaya başladı arkadaşlar. Evet, vuruyor. Dur bakalım gidecek mi? Ne yapacak? Şu an hareket halinde olduğu için bekliyorum. Evet, zor da olsa görebildi. beş nokta ikide arkadaşlar. Unutmayın bunları. beş nokta üçe alalım. Bu yirmi dört ayar külçedir. bir gram. Altın üzerinde deneme yapıyoruz. beş nokta üç ama kaydırdı arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak arka tarafa orayı geçti hedefi. Geriye taraf benim koluma doğru yaslanıp kaldı beş nokta üçte. Evet. beş nokta dörde alalım. Bakalım. Yani beş nokta ikide bocaladı. Şunu bir alalım ya. beş nokta dörde aldık. Artık beş nokta dörtte gitmiyor arkadaşlar. Evet. Yani beş nokta iki, beş nokta üçte öyle bir bocalama yaptı. Onun üstüne çıkmıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi burada bizim gördüğümüz iş nedir arkadaşlar?
Bizim gördüğümüz iş buradaki yirmi dört ayar külçe altınımızı su içerisine koyduk ve bu şekilde algılama yaptı. Eğer böyle bir düzgün tutuşunuza inanıyorsanız, böyle bir yer gördüyseniz, bu frekansların tümünü alıp da hakikaten de bu şekilde alabiliyorsa, ki yirmi iki ayarlar şöyledir. yirmi iki ayarlar bir nokta beş bir nokta yedi arasında kalabiliyor. dört buçuktan aşağıya yavaş yavaş düşürüyoruz. Ee, yukarıya da dört buçuğun üstünde de beş nokta beşe kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Eğer dört buçukta bulduğunuz hedefi tespit yaparken geriye çıktınız, e, balans ayarlarını vurmaya başladınız. dört nokta ikide kaldı, dört nokta birde kaldı veya üç nokta dokuzda kalmaya başladı. Orası yanlış bir hedeftir. Yani altın e, bir obje değildir arkadaşlar. Veya da altı bitirdi mesela. Yine e, dediğimiz gibi dört, bir nokta beşe kadar düştü. Hepsini gördü. Ama yukarı çıkarken e, dört nokta altı veya dört nokta yedi dediniz kaldı. Orada yine sıkıntılı bir yerdir. O artık kendi tercihinize kalmıştır. Hani e, bunun görebileceği bir altın değildir. Dediğimiz gibi yirmi dört ayar veya yirmi iki ayar bir altın değildir. Farklı bir element olabilir. Bunları e, bilginiz olsun. O artık kendi tercihinize kalmıştır. Çalışıp çalışmamak. E, benim şu anki deneylerim bu şekilde. E, ama iyi tutun, e, zorlamayın gitsin diye gördüğünüz hedefi. Ona bırakın. Gidiyorsa gidiyor, gitmiyorsa da gitmiyordur. Orası bir yanlış hedeftir arkadaşlar. Evet. Bu da e, böyle bir bilgi vereyim dedim. Bu bilgi lazımdı e, hepimize. E, İnşallah iyi bir, iyi bir bilgi olmuştur. Dediğim gibi bu e, sadece bizim e, frekans kullanan arkadaşlarımız için geçerlidir. Diğer alan taramalar için geçerli değildir. Zaten diğer alan taramalar hep enerjiye dayalı çalışır. Frekansla da çalışsa enerji frekanslarıyla çalıştığı için çok seçici olmuyor yani bu kadar. Bu ses frekansı kullandığımız için burada tek tek bunların hepsini seçebiliyoruz. Çünkü altın maddesi çok farklıdır. İçinde çok element e, hani barındıran bir maddedir. E, o elementlerden işte bazıları oluyor, bazıları olmuyor. Tümünün olması e, işte bizim bu ayar seçimlerimizi e, bu şekilde toparlıyor bu frekanslar içerisinde. Evet arkadaşlar, çok detaya girmeyeyim. E, <laughs> fazla da kafanızı e, karıştırmayayım arkadaşlar. Böyle bir deneyimde e, bulunduk. Evet. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Evet.